Bileğin daha katı olsun Mahmelek kızım. Pusat narin tutulmaz.
Sarayda ortalık yangın yerine dönmüş. Bizim uğraştığımız işe bak. Acelesi mi vardı talimin Zübeyde Hatun?
Ortalık yangın yerine döndüyse, hatunları ilgilendiren bir vazife olursa ben alakadar olurum. Sarayda yaşanan son hadiseden sonra neden hatunların da pusat tutması gerektiğini daha iyi idrak etmişsinizdir. Nereden ne vakit düşmanın fırlayacağı belli olmaz.
Ben Tamgaç Ağa'nın kızıyım. Pusatı elime ilk aldığımda dört yaşındaydım. Gerektiğinde kılıç kullanmayı bilirim Zübeyde Hatun. Hiç merak etmeyesin. Kızıma da belletirim.
Anam doğru der Zübeyde Hatun. Ben kendisinden gerekli talimleri almışımdır. Buna lüzum yoktu.
Salla kılıcını. Salla kılıcını dedim. Titremesin elin. Böyle mi öğrendin kılıç talimini? Yap hamleni haydi.
Yeter Zübeyde Hatun!
Geri durasın. Ben varım. Anası da olsan sana laf düşmez. Dilin kadar elinde maharetli olsaydı talime lüzum kalmazdı elbet. Bundan böyle boyundan büyük laflar etme ki rezil olmayasın.
Sana gelince Terken Hatun, han kızı olduğunu bilirim elbet. Baban Tamgaç Han bizimle sulh yapmak için seni vermeye razı oldu. Selçuklu kılıcından korkan baban kim bilir sana nasıl kılıç öğretmiştir.